O prime zamanı artık geldi arkadaşlar. Bugün yarın biliyorsunuz öğretmenler günü. Ben de e, tabii ilk yılım olarak deli gibi eşya aldım. Bir sürü mektup yazdım. Okulun bir geleneği var. Ya da öyle söylentiler. Bir sürü zarf yazdım ama bütün öğretmenlerin yetmedi artık yani. Bıktım yani. Bunlara bak, zarf bunların hepsi. Zar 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 dur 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 car car car. Yani en azından bütün duygularımı yansıttım burada, önemli olan. Gerçi dur, isimler falan yazmıştım buralara. Nerede? Hadi dur, şuraları bir yerlere yazdım hatırlıyorum. La bir saniye. Buralarda bir yerlerde benim şey, pardon, bir aksaklık oldu. Bunlar değil. Bunlar işte benim mektuplar bunlar. Oo. Hatta şu var ya, fizik öğretmenime özel bir şey yaptım, mektup. Zaten bir sürü me- mektup birikiyordu. İyi oldu. Bunları da öğretmenlerime vereceğim zaten arkadaşlar falan istemiştim. İşte bu kadar. Prime vakit buydu. Tabi size hatırladığımı falan bilmiyorum ama önemli olan değil. Önemli olan öğretmenler gününü kutu- kutlamam ve düşünmüş olmam. Görüşürüz late. Ee, telefon düştü.